iki bin yirmi L G S e, sınavı bitti arkadaşlar ve Saint Joseph Lisesi'ne bu sene hangi puanla girebilirim? Acaba puanım yeter mi? Saint Joseph'e girebilme şansım var mı bu sene diyen arkadaşlar için hazırladık bu videoyu ya da öğrencimizin, yani veli, velilerimiz çocuğumuz bu liseye girebilir mi diye düşünen veliler için çekiyoruz bu videoyu. Şimdi e, arkadaşlar iki bin on dokuz yılında Saint Joseph Lisesi puanlar açıklandıktan sonra taban puanını dört yüz yetmiş üç olarak açıklamış, duyurmuş ve bütün e, kayıt dönemlerinin bitiminde de dört yüz yetmiş virgül beş bin yirmi yedi taban puanlı son öğrenciyi kaydetmiş. iki bin on dokuz kayıtlarımıza göre böyle. Sa- yalnız iki bin on dokuz sınavı bu sınava göre daha rahat bir sınav olduğu için bu sayılar e, bu sene daha aşağılara düşecek arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, iki bin on sekiz yılı L G S'nin ilk dönüşüm yılında e, sınav daha sert olduğu için e, taban puanları, duyurulan taban puanları iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz arasında altmış puanlık artışlar oldu. Yani Saint Joseph iki bin on sekizde ilk taban puanını dört yüz on olarak açıkladı arkadaşlar. Sınav zor olduğu için dört yüz on taban puanı belirledi ve dört yüz on puanı belirledi. dört yüz on puanın üstünde olan e, puanı olan arkadaşlar e, e, kayıt hakkı ilk önce, yani e, ön kayıt hakkı kazandılar. Ve bütün kayıt dönemleri sonunda dört yüz on dört virgül beş bin dokuz yüz elli taban puanıyla son öğrenci yerleşti Saint Joseph'e. Yani buradan şu çıkıyor arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında dört yüz on dört puanla Saint Joseph'e giren öğrenci var. Şimdi e, ben size şunu söylemek istiyorum. Belki Saint Joseph dört yüz on açıklamaz, dört yüz yirmi açıklar, belki dört yüz otuz açıklar. E, yığılmalar oralarda çünkü gö-, e, sınav açıklanmadan anlaşılmıyor. Ancak dört yüz yetmiş puanlarla e, taban puanı duyurması imkansız görülüyor. Yani onun için rahat olun. Eğer dört yüz otuz puanınız, dört yüz kırk puanınız, dört yüz elli puanınız, dört yüz otuz, dört yüz yirmi, belki dört yüz on beş, dört yüz yirmiler bile Saint Joseph'leri hayal edebilir arkadaşlar. Tabii yüzde yüz değil ama e, bu e, karalar bağlamayın, üzülmeyin. Bu puanlar bu kadar aşağı düşebilir. Öyle görülüyor. Onun için iki bin on sekiz değerlerine göre dört yüz on dört taban puanıyla, dört yüz on dört buçuk taban puanıyla öğrenci almış Saint Joseph. dört yüz on dört ile bile öğrenci girmiş. Yani öğrenciniz dört yüz otuz puan hesaplıyorsanız, dört yüz kırk puan hesaplıyorsanız dört yüz yetmişlik bir okula giremem demeyin. Olabilir arkadaşlar. Bu sene dört yüz elli puan olabilir, dört yüz altmış olabilir.
Yani bu kadar düşebilir puanlar. Onun için üzülmeyin, beklemeniz gerekiyor. on altı Temmuz bir sürü şeye, sürprize açık olacak. Onun için bu senenin yığılmaları, tabii bu aralıkta dört yüz altmışlarda çok yığılmalar olursa biraz kırk puanlık inme olur. Ama e, yığılmalar normal seyrinde giderse dört yüz yirmi beşler, dört yüz yirmiler bile belki Saint Joseph'e yerleşebilir. Ya da e, işte yığılmalar orada dört yüz kırklarda, dört yüz otuzlarda fazlaysa dört yüz otuz dört yüz kırklarda kalabilir. E, bunu zaman gösterecek. Yalnız işte yani hayallerinizi e, tamamen yıkıldığını, kırıldığını, tamamen hiç şansınız olmadığını düşünmeyin Saint Joseph Okulu için. Ben size bir de iki bin on sekizde e, bu okula yerleşen bir öğrencimizin ismini vermeden bir öğrencimizin kaçar netlerle bu okula yerleştiğini anlatayım. E, biraz size ışık tutsun. E, Saint Joseph Lisesi'ne iki bin on sekiz yılında, zor yılında, zor sınav yılında yerleşen bir öğrencimiz dört yüz yirmi virgül dokuz bin seksen altı puan yaparak Saint Joseph'te şu anda okuyor. Ve Türkçeden on sekiz doğru iki yanlış yapmış, matematikten on dört doğru altı yanlış, fenden on dokuz doğru bir yanlış yaparak Saint Joseph Lisesi'ne hak kazanmış. Diğer dersleri full çekmiş ve öğrencimizin e, genel puanı bir virgül bir yüzdelik dilimi, il yüzdeliği de bir virgül kırk bir olarak e, görülüyor. Yani buradan şu çıkıyor, yani iki bin on sekize benzer bir e, tablo seyredilirse Türkçeden iki yanlış, matematikten altı yanlış bile yapsanız, fenden bir yanlış bile yapsanız belki Saint Joseph'i tutturacaksınız. Belki biraz daha yükselebilir puan ama mesela bu bile olabilir demeye çalışıyorum. Onun için böyle zor yıllarda böyle puanlarla yerleşebiliyorsunuz. Çünkü bu Saint Joseph'e giren öğrenci e, deneme sınavlarında full çekebilen, çok yüksek netler yapabilen bir öğrenciydi. Ama sınavda bu yine iyi bir performansla. Çünkü bunlar sıralama sınavı arkadaşlar. Sıralama sınavlarında yani yapabileceğinin en iyisini yapmak önemli ve e, sınavdan güzel çıkabilmek, iş yapan bir puan oluşturmak önemli. Onun için e, Saint Joseph'e iki bin on sekizde bu netlerle girilebiliyordu. Onun için eğer iki bin yirmide bu tarz olursa belki hani dört yüz otuzlar da olabilir. E, hatta şöyle de yığılmalar sınav on altı Temmuz sınavın açıklandıktan sonra daha net görülecek. Şu anda herkes bir sürü açıklama yapıyor ama yüzde yüz konuşmak imkansız. Ama bakın yüzde yüz şunu söyleyebiliriz.
E, Saint Joseph dört yüz yetmiş üçlerle yetmişlerle kapatmayacak. Bunu yüzde yüz söyleyebiliriz. Çünkü e, kamuoyunu yokladığımızda bu kadar çok net, yukarıda bu kadar çok adam yok. Olmadığı için de puanlar muhakkak düşecek. Ve benim söylediğim gibi iki bin on sekiz tarzına benzer bir şey olursa buralara kadar düşer. Tabii yığılma yukarıda biraz daha fazla olsa ama geçen sene gibi olmayacağı yüzde yüz e, aşağılara inebilir. Yani puanlarınız bu, bu seyirlerdeyse Saint Joseph'i kaybettim diye düşünmeyin. Hala bir şansınız var. Onu bilin arkadaşlar. Ee, onun için tatilinizi güzel yapın. Beklerken üzülmeyin artık. Çünkü bu bunlar sıralama sınavları. Herkese bol şanslar diliyorum. Bizi takip edin. Yorumlarınızı altlarınızı altına, videonun altına yazın ve arkadaşlarınızla bizleri paylaşın arkadaşlar. Çünkü emek harcıyoruz, uğraşıyoruz. Çok e, hayatımızı bu işe vermişiz, uğraşıyoruz. Paylaşın. Görüşmek üzere.